Özetlemeye gayret edeceğim. Müteahhit firma taahhütlere maket üzerinden sunum yaptı. Onlar da peşinatı yatırdı. Ama firma paraları alıp ortadan kayboldu. Şimdi buraya kadar normal bir hikaye gibi görünüyor. Mahkeme süreci mağdurları başta sevindirdi. Çünkü firma sahibi 3 kişi 33 yıl ceza aldı ama karar temyize gitti. Üst mahkeme dedi ki peşinatı kaptıranlara ikinci şoku yaşattı. Onlar da haklı olabilir dedi çünkü firma yetkilileri için temel attıkları için iyi niyetliler dedi ve serbest kaldılar.
İki tane daire aldım ben buradan. Peşin parayla.
Ne kadar verdiniz?
200 bin lira.
Günde geliyordum, gün merak ediyordum, günde geliyordum.
Heyecanla geliyordunuz evi görmeye.
Geliyordum, baktım birisi daha geldi aynı eve. Bu bizim dedi, ben dedim bizim, o dedi bizim. Mağdurum, mağdurum, mağdurum. Yok. Yok.
Ah, Eftal olsaydı.
Mağdur olan biz değiliz de sanki karşı tarafmış gibi hareket edildi.
Kadın tutmuş şeyleri de.
Mahkeme önce dolandırıldınız dedi, müteahhitlere nitelikli dolandırıcılıktan 33 yıl ceza verdi. 10 yıl sonra o karar yüksek mahkemeden döndü, onlarca aileyi mağdur eden müteahhitler beraat etti. Ama ortada ne ev var ne de verdikleri paralar.
Hakimin vermiş olduğu şeyi bir türlü anlamıyoruz. Kesinlikle buradaki insanlar dinlenmedi.
13 sene önce 200 milyar verdik.
60 milyar gibi bir tutar kaptırdım.
İki mahkeme öncesi bize teklifi şuydu: davayı çekin, evinizi vereyim. Kimi 50 bin kaptırdı, kimi 150, kimi de 200 binini kaptırdı. Hepsinin hayalleri aynıydı. Ev sahibi olmak yine hepsinin kaderleri de aynı oldu. Çünkü buradaki vatandaşların hepsi aynı müteahhit tarafından dolandırıldı.
İnşaatın ilerlemediğini gördük. Kendilerine ulaşmaya çalıştığımız zaman ulaşamadık.
8 yıldır mahkemeyle uğraşırız.
Ev hayali kurarken hayatları bir anda kabusa döndü. Parasını verip evlerine kavuşamayanların arasında müteahhitin yakın akrabaları da var.
Benim akrabam, ben eniştesiyim. Eniştesiyim, benim evimde yedi, içti, sohbet ettik.
Mahkemeye başvurdular. Yıllarca bir ümit haber beklediler. Bekledikleri haber yıllar sonra geldi. İşte o sahte müteahhit tam 33 yıl ceza aldı ama
Ama beraat etti.
Boşuna bekledik.
İlk mahkemenin verdiği 33 yıl ceza kararını istinaf mahkemesi bozdu. İnşaatın temeli atıldığı için müteahhitler iyi niyetli denilerek bu karar alındı.
Önce ceza veriyorsun 30 sene, 33 sene, ondan sonra beraat veriyorsun.
Mağdurlar istinaf mahkemesinin kararına itiraz etti. Yeni karar için adliye koridorlarını arşınlıyorlar.
Bu işin sonunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Rahat rahat geziyorlar. Bizim günahımız ne?
Vicdanınız rahatsa ben huzuru mahşere